Evet canlar, Acemi Testi 1'deyiz ve birinci sorumuzda başlıyoruz. Bakın bize burada 3 kümenin eleman sayısı verilmiş. A kümesinin eleman sayısı ile B kümesinin eleman sayısının toplamı sorulmuş. Bu tür sorularda canlar ne yapıyorduk? Venn şemasıyla çizdiğimizde daha basit bir hal alıyordu. A'nın B'den farkı bakın şu bölgede hatırlayın 12'ymiş. B'nin A'dan farkı 7'ymiş ve birleşimlerinin canlar 24 olduğu söylenmiş bize. Birleşim dediği şuraya da biz x dersek bu üçünün toplamı bize birleşimi veriyordu. Yani bakın 19 artı x eşitmiş 24'e. O zaman biz buradan x'in 5 geldiğini, yani şurası da 5'miş. Peki A kümesinin eleman sayısı dikkat edecek olursanız 17 olduğunu görüyoruz. B kümesinin de eleman sayısının 12 olduğunu görüyoruz. Toplamları da 29 gelmiş olacaktır. İkinci sorumuzda A ve B kümeleri verilmiş. Kümeleri için 3 tane ifade var. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Canlar bakın burada daha önceden de bu konuda anlatmıştık konu kısmında, hatta bayağı da üstüne durmuştuk. Burada sembollü ve sembolsüz durumlar çok çok fark ediyordu bizim için. Şimdi öncelikle biz A ve B kümeleri eşittir demiş. Bir kümenin, iki kümenin daha doğrusu eşit olabilmesi için hem elemanları birebir aynı olacak hem de eleman sayıları aynı olacaktı. Ama A kümesi ile B kümesinin elemanları aynı değil canlar. Bakın burada A var, B var ama sembolsüz bunlar. B'deki sembollü AB, bunlar tamamen birbirinden farklıdır. Ha ama dersen ki şurada A, A, B, B, C, C kabul. Ama yukarıda sembollü AB yok. Burada var ama burada yok. Sembollü ABC var. Bunlar çok farklı kalıplardır canlar. Sembollü ABC ile sembollü AB çok farklı elemanlardır. Onun için bakın burada biz eşitlikten söz edemiyoruz. A ve B kümeleri denktir denmiş. Denk olabilmesi için sadece eleman sayıları eşit olması yeterliydi. 1, 2, 3, 4 ve 5 elemanlı. 1, 2, 3, 4 ve 5 elemanlı. O zaman denktir dedik. B kümesinin eleman sayısına 7 demiş. Hayır, 5 elemanlı olduğunu görüyoruz. O zaman cevabımız yalnız 2 Bursa şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzda bakın çok karmaşık bir küme verilmiş ama daha öncelerden de hep söylemiştik canlar. Boş küme sembolü verilmiş, sembollü boş küme verilmiş, üçgen verilmiş, sembollü üçgen verilmiş. Bunlar tamamen birbirinden farklı elemanlardı. Sembollü, sembolsüz bunlara dikkat ediyoruz. Ve bir elemanı elemanıdır veya alt kümedir diye belirtirken de ince ayrıntılara dikkat etmemiz gerekiyordu. Mesela şimdi ben öncelikle şu hatta şu üçgeni mesela bak şu elemanı Ben elemanıdır diye göstermek istediğimde direkt ne görüyorsam elemanıdır diyebiliyordum. Ya da şu ifadeyi bakın, sembollü üçgeni adı üstünde ne görüyorsak sembollü üçgen görüyoruz. Bu şekilde elemanıdır diye belirtecektim. Yani elemanıdır dediğimizde ne görüyorsak odur canlar. Mesela burada sembolsüz düz bir şekilde kare var. Direkt kare elemanıdır. Ya da burada sembollü kare, sembollü kare elemanıdır. Ne görüyorsanız elemanı yazarken o şekilde yazacağız. Fakat mesela şunu alt küme olarak belirtmek istiyorsam elemanı yazacaksın. Alt küme, sonu kümeyle bittiği için küme işaretini koyup o şekilde alt kümeyi belirteceksin. Ya da şunu alt küme olarak yazmak istiyorsan elemanı gözüktüğü gibi yazacaksın. Sonra küme dediğimiz için, alt küme dediğimiz için bir küme işaret daha koyup bu şekilde yapacaktık. Bunu da hatırlatmış olduk. Şimdi boş küme sembolü elemanıdır A'nın. Evet bakın düz bir şekilde boş küme görebiliyoruz. Elemanıdır, doğru. Düz bir şekilde kare alt kümesidir A'nın demiş. Şimdi baktığımızda düz bir kare var. Bunu ancak ve ancak şöyle elemanıdır yazabilirdik. Ama bunu alt küme yazmak istiyorsan kesinlikle küme işaretiyle birlikte yazman gerekir. Ya da şunu, bak şunu elemanıdır yazmak istiyorsan nasıl görünüyorsa o şekilde yazacaksın. Aynı şekilde bunu alt küme olarak yazmak istiyorsan önce göründüğü gibi yaz, sonra küme işaretini ekle ve alt küme olsun. Bunlardan hiçbiri yok, yanlış oldu. Şimdi sembollü boş küme, evet gördüğümüz gibi elemanı. Sonra bakın alt küme olarak göstermiş. Canlar şundan bahsetmiş. Siz şimdi onu sembolsüz olarak bu şekilde elemanıdır diye yazarsınız. Bunu alt küme yazmak istiyorsanız da bir küme işareti koyarsınız. Alt küme olarak yazarsınız, doğrudur. Buraya baktığımızda boş küme ve kare. Şimdi ben şunları bir silmek istiyorum. Boş küme ve kare canlar. Siz bunu boş küme sembolsüz, boş bir daha söyleyeyim. Bir daha söyleyeyim orası karışmasın. Sembolsüz boş küme, sembolsüz kare. Elemanıdır A kümesinin, doğru. Siz bunu alt küme olarak belirtecekseniz bunların yanına küme işareti koyup alt kümesidir diyoruz. Bu da doğru. Şimdi buraya dikkat. <clears throat> Şu ikisinden bahsetmiş bakın. Bundan ve bundan. Siz şimdi o ikisini sembollü boş küme, sembollü kare diye yazabilirsiniz. Ya da bu ikisini şöyle de birleştirebilirsiniz. Yani ikisini karıştırmayın bakın. Bu durumla tamam mıyız? Bakın şu elemanıdır diye yazdım ya. Şu ve şu. Bu durumla şu durum çok farklı durumlardır canlar.
Yani bu ikisi çok farklıdır. Bunlar ayrı ayrı elemanlar, bunlar birleşik elemanlar. Öncelikle bunu bir karıştırmayın. Bu bir. İkincisi bizden istenilen şu durum bak. Şu direkt elemanı mıdır? Evet, görüyoruz. Ben bunların yanına bir küme işareti daha atarsam alt küme olarak yazabilirim. O zaman bu da doğru olmuş olur ve bizim toplamda 5 tane ifademiz doğru olur. Dördüncü sorumuzda bakın yine bir A kümesi verilmiş. Kaç alt kümesinde A elemanı bulunur? Bulunur, bulunmaz aynı mantıkta. Çizin üzerine 1, 2, 3, 4 eleman kaldı. Alt küme hesaplayın. Cevabımız 16 gelmiş olsun. Beşinci sorumuzda bu ifadenin sade biçimi soruluyor canlar. Kümelerde çalışırken hatırlayın mantıkta ise de yani bize mantıkta ise verilirse, işte bize ise verildiğinde mesela bunu biz dönüştürüyorduk daha rahat görelim diye. Kümelerde de farkı dönüştürüyoruz canlar. Biz bu farkı dönüştürmemiz gerekiyor ki daha rahat işlem yapalım. Şimdi bakın ne yapıyorduk biz bu kümelerde? Bu sefer diyorduk ki ilkine dokunmuyoruz. Bak mantık konusunda ilkinin değilini alıyorduk. Bunda ilkine dokunmuyorsun. Kesişim ikincisinin değilini alıyorsun ya da tümleyeni diyorduk. Bu burada geldi. Canlar bir de yanında şurada bakın şu var. Sembollerin aynı olduğunu görüyorsunuz işaretlerin. Parantez kaldırabiliyorduk. Daha sonra bakın dikkat edin. Şu ikisi kesişime girdiği zaman boş küme olacaktır. Biri kümenin kendisi, biri dışı. Kendisiyle dışı ortak elemanı yoktur, boş küme. Ne kaldı elimizde? Boş küme kesişim B kümesi. Boş küme ile bir kümeyi kesiştirdiğimiz zaman ortak yine olmadığı için boş küme olacaktır. Cevabımız Adana olmuş oldu. Altıncı sorumuzda A ve B kümeleri var. A fark B'nin eleman sayısı soruluyor. Canlar, A kümesinin elemanları sembolsüz üçgen, sembolsüz kare, sembolsüz yuvarlak, sembolsüz yıldız. Ama B'nin elemanları sembollü üçgen, sembollü kare, sembollü yuvarlak, sembollü yıldız. Yani A'da sembolsüzlerden oluşurken B'de sembollüler var. O zaman biz A'nın B'den farkına direkt kendisi diyebiliriz değil mi? Çünkü bu elemanların hiçbiri karşıda yok. Onun için 4'ü de farklı eleman olduğu için A fark B'nin eleman sayısı 4 tane olacaktır. Yedinci sorumuzda evrensel A ve B kümeleri sırasıyla verilmiş canlar. A dilini bilenler, B dilini bilenlerin kümesi verilmiş. Bakın şuradaki de bilmeyenler. Peki A dilini bilmeyen 11 kişi vardır. Canlar A dilini bilmeyenden deyince A dilini bilenleri şöyle bir sınırlayın. Bunun dışındakiler A'yı bilmeyecektir. Yani 11 tanedir, doğrudur.
Bu dillerden en az birini bilen 15 kişi vardır. Bu dillerden en az birini bilen nedir canlar? Ya bir dil bilecek ya da iki dil bilecek. En az demiş, bir demiş, alt sınıra biri çekmiş. Bir olabilir, iki olabilir. Bir dil bilenler 7 artı 5'ten 12'dir. İki dil bilenler 3 de buradandır, 15 olacaktır. Bu da doğrudur. Şunu da hemen silelim. Bu dillerden en çok birini bilen, en çok birini bilen demek canlar bir dil ya da hiç dil, sıfır dil. Şimdi bir dil bilenler 7 artı 5'ten 12 olacaktır. Hiç dil bilmeyenler de 6, 18 olacaktır. Bu da doğrudur. Peki bu dillerden yalnız birini bilen, yalnız birini bilen ya sadece A'yı bilebilir ya sadece B'yi bilebilir. Topladığında 12'dir. Doğrudur. Bu dillerden en çok ikisini bilen, canlar en çok ikisini bilen nedir? İki dil bilebilir, bir dil bilebilir ya da hiç dil bilmeyebilir. İki dil bilen bakın 3 olduğunu görüyorsunuz. Bir dil bilen 7 artı 5'ten 12, hiç dil bilmeyen de 6 olduğunu görüyorsunuz. 18, 21 yapacaktı normalde 13 demiş. Yanlış cevabımız Edirne olmuş oldu. 8. soruda canlar tam sayılarla oluşturulmuş iki örüntünün 6 adımı verilmiş. İlk 6 adım verilmiş. Örüntüler 6 adımda ilerletilecek ve oluşan 12 elemanlı kümeler sırasıyla A ve B kümelerinin elemanlarını oluşturacakmış. Bize diyor ki A ve B'deki ortak elemanları bul, sayısını söyle bize diyor. Şimdi bakın ilk önce bir kuralı yakalayalım. 3 artmış 1, 3 artmış 1 artmış, 3 artmış 1 artmış, 3 artmış 1 artmış, 3 artmış 1 artmış, 3 artmış ve 1 artmış dedik. 3 artmış dedik. Çünkü burada 6 tane vardı. Bir 6 tane de biz yazmamız gerekiyordu. 12 elemanlı olsun. Burası tamam. İkincisinde de 1 azalmış, 3 artmış, 1 azalmış, 3 artmış, 1 azalmış, 3 artmış, 1 azalmış, 3 artmış, 1 azalmış, 3 artmış ve 1 azalmış. Elemanlarımızı yazdık. Şimdi ortak olanları bulacağız. 2 var mı? Var. 5 var mı? Var. 6 var mı? Var. 9 var mı? Var. 10 var mı? Var. 13 var mı? Var. 14, 17 de artık zaten buranın devamı yok. Toplamda bakın 6 tane ortak eleman olmuş oldu. 9. sorumuzda A kümesinin eleman sayısı, B ve C'nin birleşimi eleman sayısı verilmiş. Buradaki kümenin eleman sayısı isteniyor. Bakın dağılma özelliği kullanılmış. Biz bunu kapatalım, daha rahat ulaşalım. Canlar öncelikle A'lar ortak olduğu için A kümesi dağıtılmış dışarıdan. Sembollerden de kartezyen çarpımı olduğu için A kartezyen dışarıdan dağıtılmış. Geri kalanlar parantezin içerisinde olacaktır şu şekilde. Peki kartezyen çarpımın eleman sayısını nasıl buluyorduk? A'nın eleman sayısı 6 olarak verilmiş. Çarpı birleşim eleman sayısı 10 olarak verilmiş. Cevabımız 60 olacaktı.
10. sorumuzda A ve B kümeleri verilmiş ve bu kümeler eşitmiş canlar. A artı B toplamının alabileceği en büyük değer sorulmuş. Bakın A kümesi gördüğünüz gibi ortak özellik yöntemiyle tanıtılmış. X'i tanıtmış. Böyle bir denklemi var. Ve bakın şu iki ifadenin çarpımı sıfırsa canlar ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır. Yani mantıken düşünün, iki sayıyı çarpıyorsunuz sıfır geliyorsa sayılardan biri mutlaka sıfır olmak zorunda değil mi? Şimdi biz şöyle düşünelim. X kare eksi 4 eşittir sıfırsa eksi 4'ü karşıya attım. X kare buradan 4 geldi. X buradan bir 2 olabilir. Bir de eksi 2 olabilir. Çünkü eksi 2'nin de karesi 4'tür. Ya da dedik ki 2x eksi 1 0 olabilir. 1'i karşıya attık. 2x eşittir 1 geldi. X buradan 1 bölü 2 oldu. Ama dikkat edin. X demiş ki tam sayı olmak zorunda. O zaman buradan gelen elemanı alamam. O zaman ben A kümemi oluşturdum. Eksi 2 ve 2'ymiş. Peki B kümesini de vermiş canlar bize. Şu şekilde. Şimdi ilk akla gelen şu oluyor. Hocam eşitse eksi 2 buna eşittir. 2 de buna eşittir diye geliyor olabilir. 3a eksi 7 eşittir eksi 2 dedim. B artı 1 eşittir 2 dedim. Şunu çektim karşıya. 3a buradan 5 geldi. A da buradan 5 bölü 3 oldu. Bu bir dursun. Sonrasında şurada da B eşittir ne gelmiş oldu? 1 gelmiş oldu. Evet ama hani biz hep şöyle diyorduk ya. Mesela kümedeki elemanların yeri değiştirilmiş olabilir. Ben bu kümeyi şöyle de yazabilirdim. 2'ye eksi 2 diye de yazabilirdim. Sonuçta yine aynı küme olmuş oluyordu değil mi? Kümelerde elemanların yer değiştirmesi kümeyi değiştirmezdi. Belki de böyle yazmak istedim. Bu sefer 2 buraya eşit olacaktı. Yani 3a eksi 7 eşittir 2 olacaktı. Ya da b artı 1 eksi 2'ye eşit olacaktı. Bunu karşıya çektim. 3a buradan 9 geldi. A'mız 3 gelmiş oldu. Bunu karşıya çektim. B de buradan eksi 3 gelmiş oldu. Şimdi A artı B'nin toplamının en büyük olmasını istiyor. Canlar bir kere şöyle görebiliyorsunuz. Yani şuradaki A, B'yi topladığınızda yani 5 bölü 3 ile 1'i topladığınızda buradan 8 bölü 3 gelecektir. Bu ikisini topladığınızda 0 gelecektir. Toplamın en büyük olmasını istiyor. O zaman cevabımız Denizli olmuş oldu. 11. sorumuzda bir sınıftaki öğrenciler bilgisayar, müzik ve resim kulüplerinden herhangi iki tanesini seçecektir. Burası önemli. Bakın herhangi iki tanesini seçecektir. Bilgisayar kulübünü 16 öğrenci, müzik kulübünü 17 öğrenci ve resim kulübünü 13 öğrenci seçtiğine göre sınıfta kaç öğrenci vardır diye sormuş. Canlar 3 tane grup var. O zaman 3 tane çizdik. Bu bilgisayar olsun, bu müzik olsun, bu da resim olsun.
Şimdi bilgisayar kulübü bu herhangi iki tanesini seçecek ya. Bak mesela biz şuraya X diyelim, şuraya Y diyelim, şuraya Z diyelim. Bak X dediğimiz herhangi iki tanesini seçen. Mesela buraya vermedim bir harf. Buraya bir harf vermiş olsaydım üçünü de seçilmiş olacaktı. Ama X'in olduğu yere dikkat edin. Bilgisayar ve müzik seçmiş. Yani herhangi iki tanesini seçmiş. Y de aynı şekilde bakın. Z de aynı şekilde. Yani harflendirme bu şekilde olacaktı. Şimdi bilgisayar kulübünü seçen, dikkat edin, bilgisayar kulübünü seçen X artı Y diyemez miyim? Derim. X artı Y neymiş? 16'ymış. Müzik kulübünü seçen yani X artı Z, bu da 17'ymiş. Resim kulübünü seçen de Y artı Z'ymiş. Bu da 13'müş. Bizden ne istemiş canlar? Sınıfta kaç öğrenci var? Yani bu üçünün toplamını istiyor aslında. X artı Y artı Z'yi istiyor bizden. Bakın bunları taraf tarafa toplayın. 2 tane X artı 2 tane Y artı 2 tane Z eşit olacaktır. Şurası 30 yapıyor. 46 gelmiş oldu. X artı Y artı Z'yi istiyorduk. Her tarafı 2 ile sadeleştirin. X artı Y artı Z'nin buradan 23 geldiğini, yani cevabın Denizli olduğunu söyleriz. 12. sorumuzda ABC kümeleri sırasıyla PQR önermelerine karşılık gelmekteymiş. Buradaki küme ile gösterilmişi biz önermeye çevireceğiz. Yani mantık karşılığını bulacağız. Canlar bakın şu P ise bu P'nin değili olacak. Şu kesişim V'ye denk geliyordu hatırlayın. Boş küme dediğimizde sıfıra denk geliyordu. Şu V'ye denk geliyordu. B dediğimizde bakın soru vermiş Q. Şimdi tabii şunu şöyle parantezledik. Şöyle köşe parantezde attık. Şu yine V olacak. Parantezi açtım. Şu P olacak. Veya dedim. R'nin değili dedim. Şimdi P'nin değiliyle başlayacağız. Q tam olarak aynen Denizli şıkkına denk gelmiş oldu. 13. sorumuzda canlar dikdörtgen şeklindeki bir tahta üzerine A ve B Venn şemaları çizilerek bir dart oyunu oynanıyormuş. Her atışta puanlamalar verilmiş. Toplam 10 atış yapılacak, kaç puan kazanıldığı sorulmuş canlar. A'nın B'den farkı bakın şu ve şu olduğunu görüyoruz. 2 tane olduğu için bir tanesinin 2 ise 2 tane tutturmuşuz orada, 4 puan kazandık artı. Aynı şekilde B'nin bu sefer A'dan farkına gelen isabetler canlar bakın şu 1, şu 2, şu da 3 gördüğünüz üzere. Toplamda 6 puan kazanmış olacağız o zaman. Artı kesişime gelende de 5 puan kazanacağız. Kesişime bir tane gelmiş bakın. O zaman sadece 5 puan kazandık. Son olarak canlar A ve B'nin birleşimi. Bakın A ve B'nin birleşimi şurası ama onu istemiyor. Onun tümleyenini istediği için o taradığım yerin dışındaki yer. Yani onun dışına temas eden yerde de 1 puan kaybediyoruz. Bakın 1, 2, 3 ve 4 tanesi o bölgeye temas etmiş, gelmiş yani. O zaman 4 puan kaybetmiş olduk. Şunlar birbirini götürdü. Biz şu anda o zaman 11 puan, yani cevabımız Denizli olmuş oldu.
Son sorumuzdayız. 14'teyiz. A, B, C kümeleri tanıtılmış ve bunlar neticesinde de şöyle bir işlem var elimizde. Kümeler konusu anlatıldıktan sonra tahtaya şekildeki notu yazan öğretmenin öğrencilere vermek istediği mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Canlar, şimdi bakın A ne? Hayali olan öğrenciler. B ne? Düzenli ders çalışan öğrenciler. Şimdi Edirne şıkkına dikkat edin. Şu kesişim V anlamındaydı. Hep biz söylüyordum hani V olarak düşünün diye. Hayali olan A kümesi bak, hayali olan V. B de düzenli ders çalışan. Düzenli ders çalışan. Tamam mıyız? C dediğimiz başarılı öğrenciler. C'nin değili alınmış burada. Başarısız öğrenci olacak o zaman. Yani Edirne'ye baktığınızda hayali olan ve düzenli çalışıp, hayali olan ve düzenli çalışıp başarısız olan öğrenci yoktur. Boş kümeyi de koymuş. O zaman cevabımız Edirne olmuş olacaktı.